Teşekkür ederiz hocam. Necdet Bey, buyurun.
Merhaba herkese. Öncelikle teşekkür ederim sabrınız için. Gerçekten hani bu saate kadar burada bekliyor olmak, katılım sayısı biraz az olsa da en azından birkaç kelimeyle ben toparlayayım. Bir sonra bir seminer daha var. Şimdi yaklaşık 23 yıl oldu galiba ben bilişim sektöründeyim. Temelde aslında yaptığım iş kabloyu bağlayan, sistemi devreye alan, düğmeye basan insan olarak sahada bugüne kadar yer aldım. Ama yavaş yavaş sektörde şunu görüyorum. Müşteri ne istediğini bilmiyor. Tedarikçi ya da sağlayıcı da o an neyin kotasını doldurması gerekiyorsa, hangi markanın bayrağını sallıyorsa bununla ilgili bir satış hedefinin peşinde koşuyor. Şimdi böyle bir dünyada dijital dönüşümden bahsederken olay biraz Facebook akışı gibi ya da LinkedIn'de böyle haberler aşağı doğru akar ya, denk geldiğiniz anda görürsünüz haberi. İşletmeler böyle görüyor aslında dijitalleşmeyi. Denk gelirse ya da birisi gelip ona doğru bir şekilde anlatırsa, anlatmadığı takdirde etrafındaki biraz böyle hani bir şey satma hedefiyle kapısını çalan pazarlamacıların vaatleriyle işini tamamlamaya çalışıyor. Şimdi dijital dönüşüm dediğimiz şey çok çok o kadar geniş bir kavram ki yakın zamanda işte e-fatura, e-arşiv gibi şeylere yoruldu. Dönüşüm deyince hep akla bunlar geldi ama dijital dönüşüm aslında bizim manuel yaptığımız işi dijital dünyaya, sayısallaştırmaya dayalı bir kavram. Şimdi bu kavramı toplumdaki daha doğru bir şekilde anlamlandıracak eğitim seviyesinde ya da bilgi seviyesinde insan olmadığı için işletmelerde bunu uyarlamak, işletmelerin bu konudaki farkındalıklarını arttırma noktasında hiçbir çalışma yapılmamış bugüne kadar. Herkes bir şeyler satmaya çalıştığı için işletmelerin kapısını çalmış ve hani o ürünün faydasından bahsetmiş. Hiçbir zaman senin neye ihtiyacın var diye ya da bu işi hakikaten nasıl yapıyorsun? Excel'le mi üretimini yönetiyorsun ya da ekibini nasıl koordine ediyorsun? WhatsApp üzerinden mi iş takibi yapıyorsun gibi hani öncelikle işletmenin kendi dinamiklerini analiz etmeden bir reçete çıkartmak gibi maalesef özellikle Özkan Bey çok iyi bilir. ERP projelerinin %90'ı fiyaskoyla sonuçlanıyor. Bunun da nedeni gerçekten birincisi işletme ne istediğini bilmiyor. İkincisi bunu uygulayıcı firma, çözüm ortağı firmada işletmeyi tanımadan bir şey uyarlamaya çalıştığı için hem ERP projeleri hem de özel yazılım projeleri maalesef büyük oranda fiyaskoyla sonuçlanıyor. Şimdi hani benim ne yaptığıma gelecek olursak aslında bugüne kadar belki 5000 tane firmanın içine, ciğerine kadar girdiğim bir şekilde çalışıyorum. Yani firmayı analiz ediyorum.
Aslında reelde nasıl çalıştığını en alt kadrodan en üstteki kadroya kadar, yani patron şirketi WhatsApp'la mı yönetiyor yoksa gerçekten bir sistemle mi yönetiyor kısmından, yani işin kağıt üstünde nasıl yürüdüğü, işin reelde nasıl yürüdüğünü analiz ederek günün sonunda onlara bir reçete çıkartıyorum. Buna biz işletme doktoru diyoruz. Bununla ilgili de çalışmalarımız var. Burada Sinan Başkanım var. Ege Yönetim Danışmanlar Derneği üzerinden biz bununla ilgili ciddi çalışmalar da yaptık. Dijital Dönüşüm Liderleri Eğitim Programı açtık ve biz orada 100 tane arkadaşımızı eğittik. Hatta aramızda da şeylerinizden eğitim alan arkadaşlarımızdan biri de var. Çok ciddi katılım da sağlandı. Bizim orada hedeflediğimiz şey aslında dijital dönüşümün ne olduğu, dijital dönüşüm lideri olmak bir işletmeye ne katar? Bu biraz iş geliştirmenin dijital tarafı diye düşünebilirsiniz. İşte benim yapmaya çalıştığım işletmenin ihtiyacıyla bunu sağlayacak tedarikçi arasındaki o büyük boşluğu dolduracak kişi aslında dijital dönüşüm lideri. Bizim bu tür kadrolara ihtiyacımız var. İşletmelerin de bunu artık bu işe, bu tarafına para harcamaları gerektiğini anlamaları gerekiyor. Çok hani yakın bir örnek, sabah çok büyük bir makine firması beni aradı bir referans vasıtasıyla. Dediler ki bizim sistemimiz artık kaldırmıyor, ERP sistemimiz. Biz bunu server almak istiyoruz gibi çok böyle şey bir istek geldi. Havada bir istek geldi. Şimdi telefon konuşmasının sonunda biz onları cloud'da bu sistemlerin hepsini nasıl çalıştırabilirle ilgili senaryoları konuşuyorduk. Şimdi burada önemli olan işte ben orada şunu deseydim, ya size işte X marka server satalım, tamam ne kadar, 12.000 dolar, ben teklifinizi gönderiyorum. Yarın sabah onaylanırdı, bu iş yürürdü. Ama bu iş böyle gitmemesi gerektiğini, aslında işletmenin bir seviye öteye taşınması gerektiğini anlaması gerekiyor ki bahsettiğim firma hani ciro anlamında da ciddi bir ciroya sahip, ihracatı çok yüksek, sahadaki makineleri çok, çok, çok üretim sayısı da çok fazla olan bir firma. Düşünün hani böyle bir firma bile dijital dönüşemiyorken bizim burada konuştuklarımızın hepsi maalesef havada kalıyor. Bizim hedeflediğimiz nokta bu firmalara ve hani küçüğünden büyüğüne kadar bütün firmalara dokunabilmek. Çünkü dokunmadan dışarıdan anlatılan şeylerin hepsi havada kalıyor. Dokunduğunuz anda, analiz ettiğiniz anda günün sonunda ona çıkardığınız reçete bir doktorun hastasına çıkarttığı reçete gibi bir anda baş ağrısını giderebiliyor ya da mide ağrısını giderebiliyor. Bizim de hedeflediğimiz ve yapmaya çalıştığımız, benim de içinde dahil olduğum organizasyonla biz bunun hedefini koyduk ve adım adım ilerliyoruz. Şimdi bir de dijital olgunluk indeksi gibi bir çalışmamız var. Bunu da yakın zamanda duyuracağız ve işletmeler öncelikle dijital olarak neredeler?
Hangi noktadalar ve bir sonraki noktaya geçip geçmek istemediklerine karar verdikleri takdirde de biz gidip onları bir röntgenini çekip neye ihtiyacı varsa, ERP ise ERP, MRP ise MRP ya da dijital tarafta işte sanal gerçeklik ihtiyacı varsa ve diğer dijital teknolojilerin hepsini işletmesine fayda sağlayacak şekilde modelleyebiliyoruz. Şimdi odaklandığımız nokta aslında bizim toplumda dijitalleşme için ihtiyacımız olan şeyin aslında önce danışman ordusu. Bu danışman ordusu öncelikle firmaları bir analiz etmeli, çıkardığı sonuçlarla da o firmalara doğru yolu göstermeli. Bir şey satma hedefiyle değil, ona bir yol haritası çıkartma hedefiyle hareket etmesi gerektiğini düşünüyorum. Şimdi bununla ilgili de zaten dediğim gibi biz hem dernek kanalıyla hem kendi işletmemiz kanalıyla çalışmalarımızı ciddi oranda yürütüyoruz. Şimdi ben özellikle bu paneli seçmemin nedeni bir de iş ortaklıkları kısmı vardı. Biz aynı zamanda danışmanlık yapmak isteyen, kendi dalında iyi olan danışmanları bir araya getiren Korpital diye bir platformumuz var ve bu portal üzerinden de bütün danışmanları bir araya getirip birebir danışmanlığı da aktif bir şekilde hayata geçirmek istiyoruz. Şimdi bununla ilgili birçok şey var. Sistem var, altyapı var ama doğru danışmana ulaşmak, doğru danışmandan hizmet almak, hizmet alamadığı takdirde de hakkını iadesini alabileceği güvenilir bir sistem kurmak ve bunun arkasında da iyi bir tedarikçi zinciri kurmak kolay bir şey değil. Biz buna uzun uzun yıllardır emek veriyoruz ve bununla ilgili de yine sistemimizi açtık ve PR çalışmalarına başladık. Bu tarafta dediğim gibi dijital dönüşüm, dijitalleşme çok geniş bir kavram. O yüzden bu ne tek kişinin, ne 100 kişinin, ne 1000 kişinin kaldırabileceği bir yapı. Bizim aslında on binlerce danışmana, on binlerce dijital dönüşüm liderine ihtiyacımız var. Bu liderlerinin hepsinin sahada yapacağı tek şey patron ne istiyor değil, o işletmenin neye ihtiyacı var, bunu sağlayacak tedarikçi listesi, bunların hepsinin değerlemeleri, puanlamaları, bunları karşılaştırıp tıpkı bir ERP projesindeki değerleme sürecindeki soru seti gibi bir checklist oluşturup bunun karşılıkları, bizdeki karşılığı bu, bunu karşılayan yazılım, donanım, her neyse teknoloji, bunları üst üste koyduğunuz zaman günün sonunda çıkaracağı reçete o firmanın karın ağrısını gidermesi gerekiyor. Benim aslında temelde odaklandığım ve artık bu yolda yürüdüğüm ve gelecekte de bunun çok kıymetli olduğunu düşündüğüm taraf dijital dönüşümün liderleri, tıpkı bir bilgi işlem müdürü ya da direktörü, işte biliyorsunuz C-level'lar, CIO gibi, CDO kavramının da, dijital dönüşüm lideri kavramının da aktif olarak artık firmalarda bir kadro olarak yer alması gerekliliğini üstüne basa basa söylemek istiyorum. Çünkü böyle bir kadro olmadığı zaman ben firmaya gittiğimde muhatap olduğum ya patron oluyor, ya mali işlerdeki birisi oluyor, ya da satın almadaki birisi oluyor. Üçünün de odak noktası maliyet. Hiçbirinin baktığı şey, analiz ettiği şey, ya biz gerçekten buna ihtiyacımız var mı yok mu ya? Kimsenin baktığı yok. Herkes önce ne kadar? Ya ne kadardan önce sen bir kere hani gerçekten bu istediğin şey doğru şey mi? Onu bir konuşalım. Hatırlamıyorum, Torbalı tarafıydı galiba. Bir fabrikayı ziyaret ettim. İkinci kuşak, hatta belki üçüncü kuşak biriyle maalesef karşılaştım. Hani baba bir şeyleri devretmiş ama yetki yarım yamalak, sorumluluk had safhada. Önüme böyle bir liste koydular. Dediler ki biz bunları istiyoruz. Yani hasbelkader sormak zorunda kaldım. Neden diye. Ya siz buna fiyat verin dediler. Ben dedim teşekkür ederim ya, bu toplantı bitmiş yani. Hani ben zaten bunlara ihtiyacınız olduğunu düşünmüyorum. Sizin öncelikle hani buna gelecek noktada süreciniz nasıl, neye ihtiyacınız var? İçeride bir enkaz sistem odası var. İçinde bir sürü server üst üste üst üste duruyor. Şimdi aynı şeyi bir daha yapacaksınız. Alacaksınız 5 yıl sonra, 10 yıl sonra o sistem odası bir daha çöp. Şimdi bunda engel olmak için öncelikle onların algılarını biraz açmaları gerekiyor. Bu danışmanla açılabilecek, çözülebilecek bir yol. Bir satışçıyla ya da bir firmanın temsilcisiyle yürümez. Bu işlerin hepsi bir mentor, bir danışman kimliğiyle karşısında durup bir şey satmaya çalışan değil de koluna girip yolunda yürüyecek danışmanlarla olması gerekiyor. Yani toplantının sonunda neredeyse tartışacak noktaya geldik. Çünkü ben onlara bu sizin için gerekli değil sorgulamasını yapmaya başladıkça bir anda karşı bir şeye neden oluyor ki ben firmanın daha sonra o sistemi satın alıp devreye alamadığını da öğrenince otomatik olarak örtüştü. Artık hani işim gereği ben çok uzun süre yabancı bir şirkette, çok uluslu bir şirket diyeyim, IT direktörlüğü yaptım. Şimdi yaklaşık 20 milletten insanla çalıştım. Bizdeki en büyük sorun cebimizdeki cep telefonu o kadar hızlı değişiyor ki ve teknoloji de bununla beraber o kadar çok değişiyor ki biz sadece hani açık büfede azıcık ondan, azıcık ondan, azıcık ondan şeklinde yaşıyoruz teknoloji anlamında. Yani bir şeyin iyice tadına vararak hareket edemiyoruz. Bu maalesef işletmelerin teknolojileri çok ileride gidiyor ama kendileri